Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Plug ve Play oynuyoruz. Ama siz bu oyun demekmiş sanırsam. Şu an saatte sabahın dokuzu. Bugün okula gitmedim. Ben de boş durmayayım, video çekeyim dedim. Ve şu anda Plug ve Play çekiyoruz. Oyun saçmaymış biraz. Başlangıçta böyle bir fiş var elimizde. Ya, kablo var. Fişe, fişe takacağız sanırsam. Takalım, oyunumuza başlayalım. Evet, güzel başlangıcı var. Plug ve Play diye böyle. Biraz sesini kısacağım oyunun. Tamam. Ee, oyun güzeldir herhalde, bilmiyorum ama amacsiz bu oyun ama bakalım. Parmaklar geliyor, güzel. Çarptıralım mı? Çarpın bakayım. Güç. Ee, adam var. Vuruyoruz, dönüyor. Dön kardeş dön, yoluna git. Yoluna koş lan. Heh, siktir git. <laughs> Neyse. Devam edelim. Aa, düştü. Kalk lan. Bana video kaldı mı? Kalksana mal. Lan kalk. Heh, kalkıyor. Bir düştü, iki saat kalkmıyor. Oğlum ayıl lan, ayıl ayıl. Lan ayıl. Lan kalk ayağa, ayağa kalk ayağa. Öküz. Ayaktasın sen de. Ayıl lan. Lan kalk. Heh, yürü tamam yürü. Bir an valla oyunda hata var sandım. Neyse. Oyun bilgisayar oyun bilgisayarı da var arkadaşlar. Ben telefondan indirdim. Oyun güzel. Size de indirme linkini koyarım arkadaşlar. Siz de oynayabilirsiniz yani. Aşağıda oyunun indirme linkini bulunmak bulunmaktadır yani. Siz de rahat bir şekilde oynayıp oynayabilirsiniz yani diyebilirim. Ee, videosunu da çekebilirsiniz böyle benim gibi. Aşağıdan indirip. Dediğim gibi aşağıda linki var. Neyse, oyunumuza da geri dönelim. Evet, o ana vurdu bir tane. Artist. Bu ne oğlum, herkesi koşturuyoruz, ne oluyor lan? Ama siz oyun işte ama. Ne olur başka. Çıktı. Ama niye çıktı? Taktım. Evet, bastık. Ekran beyazlaştı. Adam beyaz oldu. Bakalım. Yürüyor. Aa, adamlar var. Dokundu. Dokundu. Bu dokundu. Ne oluyor lan? Kablo var. Çok tehlikeli kablo. Ne oluyor ama? Bu ne lan? Adamlar var. Lan bunlar fiş mi yoksa amına? Lan oğlum çok zor lan çekmesi. Yürüyün. Heh. O ana bu geçirdi bir tane. Ne oluyor lan, ona dokundu az önce. Ana çıktı. Ne oluyor? Oha amına. Sen tek kaldın. Da sen niye tek kaldın kardeş?
Niye olmadı lan? Ana fiş geldi yine, dur. Fişi gömdük. Bunu da buraya takalım o zaman. Şu an sabah olduğu için arkadaşlar, şu an saat dokuz iki geçiyor. Sabah olduğu için çok bağıramıyorum, kusura bakmayın. Ee, evet kafasındaki fişler kaçtı gitti bir yere. Şunlar. Taktık. Evet. Ne yapıyorsun lan? Nereye bakıyorsun lan öyle eğilip salak? Balkondan aşağı bakıyor. Falan yani. Nereye bakıyorsun anlamadım. Lan ana sıçıyor. Lan sıçıyor. Oğlum mal mısın? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Oğlum sıçtı. Ana bir tane daha geliyor. Yemin ediyorum bir tane daha geliyor. Lan sıçıyor. Ananı satayım, iki tane sıçtı. Bunlar ne lan? Nereye geliyorsun lan? Bu da gitsin o zaman. Ne oluyor oğlum öyle? Attım, öyle gidiyor bu salak. Baştan al, al eline. Heh, tak başına. Ha, boklarını kafasına taktı. Güzel. Fişmiş lan aslında o. Şimdi anladım. Çık lan. Bunu mı çıkartacağız? Dur şöyle bir şey yapalım. Sen buraya gir. Sen buraya gir. Bas. Olmadı mı lan? Bunu mı açacağız? Gitti. Ha, bir tane daha geldi, tamam. Tamam. Ekran yine siyah oldu, güzel. Ee, geldik. Selamünaleyküm kardeş. Hi. Bunlar ne demek bilmiyorum ama atıyorum kafadan. I do you know me? Yeah. You do? You do? Yes.
Yes.
Yes. Lan oğlum yes lan. Lan yes yes kardeş. No aman al. Ha aman senin ben. Biliyordum lan böyle olacağını. Ya oyunu önceden oynamadım ama böyle olacağını biliyordum yani bu malın. Lan yes diyorum, ne oluyor? No dedim, yes dedi bu sefer de sana. Ha, I love you, seni seviyorum kardeş.
I don't think I love you.
I love you diyorum bir daha.
I think you don't love me.
Ben de seni seviyorum desene lan şerefsiz.
I'm not sure.
Ya
I do love you. I don't.
Seviyorum lan seni, seviyorum.
It hurts.
Seviyorum lan.
I'm leaving.
Ha, lafı soktu gidiyor. Biz burada mal gibi kaldık şimdi böyle. Bizi lafı soktu kaçtı. Fiş. Takalım. Bunu çıkartacağız mı? Takalım bunu, bunu takalım. Aa fişler. Değiştir. Çekiyorum, gelin lan. Gelin lan buraya. Lan gelin. Aa, aa sarıldılar. Ne oldu, karı koca mı oldunuz şimdi? Sarılınca. He? Tamam. Anam. Oğlum ne oluyor lan? Fişler birbirine girdi oğlum. Selamünaleyküm kardeş, sen ne yapıyorsun? Bir fiş daha. Bunu buraya sokabiliyoruz mu? Dur bakayım. Bir güzel bir laf olmadı, sokabiliyoruz mu diye. Neyse. La. Götüne girdi yemin ediyorum. E siz ne? Aa gidiyorlar. Tren gibi ama. Yürü yürü buraya, yürü buraya. Hah geldiler. Şu tarafa, şunun önüne gidin bakayım. Yürü, yürü. Tamam. Sok bakayım kafana buna. Oh. O da soktu. Oğlum bunlar tren oldu bak. Fişler tren oldu. Oğlum ne oluyor lan? Beynim yandı yemin ediyorum. Bu ne? Amaçsız oyun işte. Beynim yandı amına. Sabah sabah beynim yandı. Soktuk. O zaman şöyle bir şey yapalım bence. Tamam. Oh amına. Bunlar resmen tren olmuş kardeş. Şuraya baksana. Sen de buraya gir hocam. Şöyle. Hop tamam. O da girdi. Siz buraya ne yapıyorsunuz kardeş? Nereye kadar gidiyorsunuz böyle? Şuraya bak oğlum, ne yapıyorsunuz lan? Heh. Şimdi ne yapacağız? Şunu o zaman bir dakika. Heh, gel. Şöyle şuraya şansımız soktuk. Şimdi bu da öbür tarafa tam tersini yaptık. Fişleri birleştirmesi, birleştirmesi de zor ya. Ha parmaklar. Aa eller de var. Oynatamıyorum lan. Bırak lan parmağımı. Lan oğlum bak çok kötü olur. Bırak lan parmağımı. Lan. Oğlum niye bırakmıyorsun parmağımı? Bıraksana. Allah. Koptu lan. Oğlum her tarafınız fiş mi lan sizin? Çıkart bunu o zaman. Ya da tak. Nereye sen? Oğlum ne oluyor lan? Amına. Ha parmağını takacağız. Bas.
Bu ne lan? Bu ne amına? Başka bir şeye benzedi böyle ama neyse. Ee, Plug ve play bitti. Sanırsam oyun bitti. Ha, end diyor ve bitti aynen. Bitti oyun arkadaşlar. Ha, böyle bölümlere ayrıldı gördüğünüz gibi. Ee, neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Dediğim gibi videonun linkini aşağıda bulabilirsiniz. Siz de indirip oynayabilirsiniz güzelce. Güzel güzel yani. Kendinize bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, bay bay.